Selamlar herkese. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. 6. güne geldik. Dik üçgende öyle güzel özellikler öğrendik ki şimdi onları ne yapacağız? Pekiştireceğiz. Niye pekiştireceğiz biliyor musun? Çünkü dik üçgeni öğrendikçe bir sonraki konu, bir sonraki konu derken aslında geometrinin iç içe olduğunu fark etmiş olacaksın. O zaman hemen ne yapalım? Aman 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 kırmayayım, şu mouse bana lazım. Heh, tamam. O zaman hemen zaman kaybetmeden ne yapıyorum? Ekranımı veriyorum. Kaç tane sorumuz var? 6 tane soru var. Peki hemen birinci soruya şöyle yaklaşıyorum. Sen de hazırsan tabii. Dolduruyorsun değil mi sen de benim gibi? Diyorum ve birinci soruya bakalım. Ne görüyorsun? Bir dik üçgen var. Dik üçgende kenarlar eşit verilmiş. Hangi kenarlar hocam? BD kenarı ve DC kenarı eşit verilmiş. Eşitlikler yazıyordu zaten. 6 ve 4. Peki şöyle bir şey yapabilir miyiz? DC ve BD'yi harflendirsek. Ben gelip şöyle DC'ye Y yazıyorum. BD'ye de Y yazdım. Niye böyle bir şey yaptın dersen, hocam aslında ben şurada bir Pisagor teoremi yapmak için geliyorum buraya. Peki bu Pisagor teoremi dik kenarların karelerinin toplamı eşittir deyip hipotenüsün karesini almıyor muyduk? Evet alıyorduk. O zaman hemen yapalım. Aslında burada yapmak istediğimiz şey nedir? Y'nin karesi artı 4'ün karesi eşittir 6'nın karesi. Peki hemen hızlı bir şekilde 36 var değil mi karşı tarafta? 4'ün karesi 16. Karşıya şutlayalım hemen. Y kare eşittir 36 eksi 16 ne yapar? 20 yapar. Peki 20'nin çarpanları nedir? 4 çarpı 5'tir değil mi? Yani ben gelip burada karekök içerisine aldığımda şu şekilde y'yi ne bulacağız? 4 dışarı 2 diye çıkacak ama 5 çıkamadığı için y'yi 2 kök 5 olarak bulduk. Peki hocam sen 2 kök 5 olarak buldun, çok güzel. Yerine yazsan bak geldim 2 kök 5'i buraya yazdım. 2 kök 5'leri yerine yazdıktan sonra aslında şu an mavi kenarımızı bak ne bulduk? 4 kök 5 bulduk. Peki şurada ne var? 4 var. Ha, büyük üçgende o zaman ne yapacağım? Hatta maviyle tarayayım. Bu mavi dik üçgende ne yapıyoruz? Yine bir Pisagor teoremi alacağız. Alalım o zaman. Hipotenüste x var. X'in karesi eşittir diyorum. 4'ün karesi 16 artı bu sefer burada 4 kök 5 var. 4 kök 5 ile aslında şöyle yapsak daha güzel olur değil mi? 4 kök 5'in parantez karesi. Şu 16'yı da şöyle yazmayalım mı? Bak güzel olmaz mı? Hop hop hop. Hepsini silmeyecektim. Dur dur dur. Heh. 4'ün karesi. Peki Pisagor teoreminde 4'ün karesi 16 artı 4 kök 5'in karesi 4 kere 4 16. 16 çarpı 5 nedir? 80'dir. Ne yaptı burası? 96 yaptı. Ha, bak bu sefer ise ne yapacağız? X kare eşittir 96 diyeceğiz. 96'nın çarpanlarını biliyorsun değil mi? Bildiğini düşünüyorum. Bilmeyenler için hemen yazalım. X kare eşittir 96, yani 16 çarpı 6 değil mi? Yani ben her iki tarafın şöyle karekökünü aldığımda 16 dışarı 4 diye çıkar ama 6 çıkamadığı için x dediğim değer nedir? 4 kök 6'dır diyebiliriz. Veya şöyle bir şey de yapabiliriz aslında bak. Şu dik üçgeni şöyle çizdiğimde şurada 4 var. Burada 4 kök 5 var değil mi? Peki şurada ne görüyorsun? Burada da x'imiz var. Peki 4'leri sadeleştirsem bak 4'leri sadeleştirsem 1 ve kök 5. Kök 5'in karesi 5.
1'in karesi 1, topladım 6. Yani normalde burada kök 6 yazmalı. Ama 4 ile sadeleştirmiştik. Şimdi onu 4 ile çarparsam bak 4 kök 6'yı bu şekilde de daha hızlı bulabilirsin. Birinci sorumuz bu şekildeydi. İki kez Pisagor aldık. Peki hemen geçelim o zaman ikinci soruma. Bak şimdi ikinci soruyu görüyorum. Kök 26 beni bekliyor. Kök 26 orada güzelce duruyor ama bu bir ikizkenar üçgenmiş. Yalnız dikkat. İkizkenar üçgen yazmış ama uzunluğu da söylemiş mi? Evet söylemiş. AB ile BC uzunluğu eşit. Hocam o zaman AB ile BC uzunluğunu ben şöyle sarıyla eşitlesem. Peki burada ne yapabiliriz? Gel şimdi. 1'in yanına bir şey yazsam. Yani BD uzunluğuna bir şey yazsam. Gelip bunun tamamını getirip buraya yazabilirim değil mi? Ha, demek ki o zaman ben geleceğim şöyle bir şey yapacağım. A yazsam mesela. Şu A artı 1'i A artı 1 şeklinde buraya taşıyabilirim. Peki dik üçgene dikkat et. Sağ tarafta kırmızı dik üçgen var. Sol tarafta da bizim A artı 1 A ve ortak kenara sahip bir mavi yüksekliğimiz var. Bak bu cümleyi unutma. Ortak kenara sahip diyorum. Yani ben normalde AD'yi bulabilirim değil mi? AD'nin karesi artı 1'in karesi eşittir. Kök 26'nın karesi kök kalkacağı için 26. 1'i karşıya şutladığımda AD'nin karesi ne yapar? 25 yapar değil mi? Yani hangi sayının karesi 25'tir? Demek ki AD uzunluğu nedir? 5'tir. Geldim 5'imi yazdım. Şimdi birinci Pisagor'u bitirdik. Şimdi ikinci Pisagor'a geliyorum. İkinci Pisagor için şöyle yaklaştırıyorum. Biraz, biraz daha gelsin istiyorum. Sonra ne yapacağım? 5'in karesiyle başlayacağım. 5'in karesi 25. Artı A kare eşittir A artı 1'in parantez karesi. Peki bu ifadeyi açabilir miyiz? Açabiliriz. 25 artı A kare eşittir birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diyorum. Peki A kareler birbirini şutladı mı? Cırt sanı cırt sanı diyorum. Peki 2A 1 var. 1'i karşıya negatif olarak yolladım. 24 eşittir 2A. Bu şekilde yazdım. Demek ki 2 ile sadeleştirdiğimde A buradan ne gelir? 12 gelir. Peki bize A'yı mı sormuş? Hayır. Bak şıklarda 12 var ama aman dikkat. Sazanları yakaladık mı? Bak balık sezon değil ama yakaladık mı? Bilmiyorum. Yorumlara yazın bakalım. Peki burada AB uzunluğu sorulmuştu. AB'de de A artı 1 var. Yani 12 ile 1'i toplarsam 13'dür benim cevabım diyorum ve şıklara baktığımda cevap A seçeneğidir deyip 3. soru sushi yemeye gelmiş olduk. Seven var mı aranızda sushi'yi? Çiğ balık yemek nasıl acaba? Ben birkaç kez yemiştim. Yani fena değil ama aranızda sevmeyenler de olabilir. Şimdi 3. soruya baktığımda Irmak bir Çin restoranında sushi yedikten sonra çubukları ucuca gelecek biçimde masaya yerleştirmiş. Irmak AB eşittir 4 santim, CD eşittir 9 santim. Bunlar yazıyor mu? Yazmıyor. Ha, şurada yazıyor. 4 ve 9 yazıyor. Peki BC dik mesafesi 15 santim olarak ölçüldüğüne göre çubuklardan birinin uzunluğu kaç santimdir diyor. Aslında burada iki tane çubuğu niye veriyor biliyor musun? Bu çubukların uzunlukları birbirine nedir?
Eşittir. Yani sen aslında soruda sadece buraya dikkat edeceksin. Peki bunu dikkat ettik hocam ama nereden başlayacağım dersen uzunluktan başlayacaksın. Mesela örneğin şuraya A yazsam A artı 9 değil mi? Çubuğun uzunluğu. A artı 9 olması için ne yazarsın buraya? A artı 5 yazarsın. Doğru mu? Çünkü 4 yukarıda olduğu için. Şimdi aslında şu an neyi yapacaksın? Şurada turuncu, en sevdiğim renklerden bir tanesi turuncudur. Turuncu dik üçgene baktığında bu üçgen özel üçgen mi? Hemen şıklara bakıyorum, tam sayı var. Özel üçgen olabilir. Özel üçgen zaten de olabilir diyelim. Peki ben burada aslında ne yapacağım? Değer verebilirim ama değer vermeden önce bir sorunun nasıl çözüldüğünü gösterelim değil mi? Bak burada A var. A'nın karesi artı 15'in karesi eşittir A artı 5'in karesi. Bu şekilde yapabiliriz. Yalnız benim aklıma ne geliyor biliyor musun? 3, 4, 5 üçgeninin 5 katını alsam. Yani bak burada 3 çarpı 5, 3 çarpı 5 15. 4 çarpı 5 yani A'ya 20 desek mesela. Peki 20 yazdığımda burada 25 yapıyor. Bu da 5 çarpı 5 değil mi? Ha bak direkt aslında neymiş? Burada 3, 4, 5'in 5'er katıymış. Yani 15, 20, 25 özel üçgenden A'yı ne buldum? 20 buldum. Ama soru benden çubuklardan birinin uzunluğu sorulmuştu. Peki 20 artı 9 29 mudur? Şıklara baktığımda cevabım da E seçeneğidir. Ama hocam eğer sen şuradan çözersen, bak buradan çözmek istersen de tabii ki çözebilirsin. Çözelim hatta bak. A kare artı 15'in karesi nedir? 225 eşittir. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Peki A kareler birbirini şutladı. 25'i karşıya negatif olarak aldığında 225'ten 25 çıktı 200. 200 eşittir 10A ise sıfırın bir tanesi gitti. A eşittir 20'dir. Yani buradan da çözebilirsin ama baktın ki tanıdık özel üçgen var. Özel üçgenlerin en güzeli 3, 4, 5'in katları varsa kesinlikle denemeni tavsiye ediyorum. Anlaştık mı? Üçüncü soruyu da yaptık. Aman aman dördüncü soruya gelelim. Sayfa değiştirdik ya. Dur. Geldik 4. Düz bir zeminde aynı noktadan harekete başlayan iki kuzenden Irmak 6 metre kuzeye sonra 11 metre doğuya gidiyor. Bak bu yön sorularında şöyle bir şeye başlaman lazım. Mesela bir tane nokta belirledik. Diyelim ki şurada bir noktam var. Irmak'la kim var orada? İki tane kuzen. Eymen. Irmak ve Eymen'in bir tanesini yani Irmak 6 metre kuzeye. Peki üst taraf kuzey, alt taraf güney, sağ taraf doğu, sol taraf batı. Bunu biliyoruz değil mi? Bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Buna baka baka yapacağız. Diyeceğiz ki o zaman 6 metre kuzeye. Peki en başta zaten iki kuzenden Irmak 6 metre kuzeye sonra 11 metre doğuya gitmiş. Peki 6 metre kuzeye şöyle getirdim Irmak'ı. 11 metre doğuya gitsin. 11 metre doğuya götürdüm. Tamam. 6'yı yazdım buraya. Dik burası. 11 burada var. Sonra Eymen ise 3 metre doğuya aynı noktalar aldı burada. Irmak buradaydı. Eymen de buradaydı. Peki Eymen'i de 3 metre doğuya götürelim. Bak Eymen'i 3 metre doğuya götürdüm. Şuradayım. Sonra 9 metre güneye gidiyormuş. Yani aşağı gidecek. Şuradan 9 metre aşağı geldi. Şu an son noktalar şurası mı? Şurada diklik var. 9, 3. Peki neyi sormuş? Kuzenler arasındaki uzaklık son durumda kaçtır diyor. Peki kuzenleri birleştirdim şöyle.
Bizim amacımız burada ne? Bir dik üçgen yapmak. Peki dik üçgeni yaparken şöyle bir şey yapsam. Şu 9'u doğrusal devam ettirsem. 6'yı karşıya taşıdım. Neden? Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine nedir? Eşittir. Aynı şey 3 için de geçerli. 3'ü de taşıdım buraya. 11 tamamıydı. 11'den 3 çıkarttığımda 8'imi yazdım. Peki 6 ile 9'a dikkat et. Hatta senin için siyahla taradığım dik üçgene bak. Siyah taradığımız dik üçgen bir kenarında 8 var. 6 ile 9'u topluyorum. Bir kenarında 15 var. 8, 15 ne 7 demiştik hatırlarsan? 17 demiştik. Hipotenüs uzunluğumuz 17'ymiş. Yani en kısa mesafe dik uzaklıktır. En kısa mesafe her zaman doğrusal uzaklıktır. Bunları sakın unutma. O zaman hipotenüs 17 ise aralarındaki mesafede kaç metreymiş? 17'ymiş deyip şıklara baktığımda cevabı D olarak işaretliyorum ve 5. soruya geldim. Evet, güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Niye dersen şekle direkt baktığında ne görüyorsun? İki tane ikizkenar üçgen var değil mi? Peki bu iki ikizkenar üçgenin bak turuncu kenar, turuncu kenar. Aslında burada kenarlarımızı birbirine eşitledik. Bir de pembe kenar, pembe kenar. Turuncu ile pembe çok güzel olmadı mı yan yana? Bu arada en sevdiğiniz renkler nedir? Yorumlara yazın bakalım. Benim en sevdiğim renkler bir turuncu, iki kırmızı. Peki bunu bu şekilde söyledik. 10 10 ikizkenar, 5 5 ikizkenar. Gelip ben buraya A yazsam ikizkenardan bu da A. Buraya B yazsam ikizkenardan bu da B. İkizkenar üçgende taban açıları birbirine eşitti hatırlarsan. Sonra iç açılar toplamı 180 dereceydi ya. Bak şu tamamına baktığımda 90 zaten var. A ile B'nin toplamı demek ki 90'mış ki toplam 180 olsun. Peki A artı B'ye 90 derece yazsam beni bütün kötülüklerden kurtarmaz mı? Bak şuraya bak, gel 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 gel. Bak A var, B var, aradaki açı nedir? 90 derece olmalıdır. Çünkü neden? A artı B'yi 90 buldum hocam. A artı B 90 ise 180 olması için buraya ne yazarsın? 90 derece. Biz 90'ı zaten dik göstermiyor muyduk? Gösteriyorduk. Peki bunu yaptıktan sonra gel şimdi buraya. Sarıyla boyadığım, bak sarıyla boyadığım dik üçgene dikkat et. 5 var, 10 var. Yani dik kenarlar birbirlerinin iki katı. O zaman bak şuradan da gösterelim. 5 var, 10 var. Burada da x'imiz var. Peki ne yapıyorduk? Küçüğün kök 5 katını alıyorduk. Hatırladın değil mi? Bak 1, 2 kök 5. 2'nin karesi 4. 1'in karesi 1. Topladım kök 5. Aslında sen 1, 2 kök 5'in 5'er katını almışsın. 5 ile çarpmışsın 5. 5 ile çarpmışsın 5 çarpı 2'den 10. Burada da o zaman 5 kök 5 mi olur? Evet, 5 kök 5 olur. Ama hocam ben onu göremedim diyenler için de 5'in karesi 25, 10'un karesi 100, 125. Ne yapacaksın 125'i? 25 çarpı 5. Kök içerisine aldın. 25 dışarı çıkabiliyor ama 5 çıkamadığı için x eşittir 5 kök 5'tir diyorum. Ve şıklara baktığımda cevabım da D seçeneğidir. 5. soru bol beşli gelmedi mi? Vallahi billahi mükemmel geldi. O zaman son soru gelsin mi? Günün son sorusuna yaklaştım ve 6. soruya baktığımda aslında burada bir şeyler öğrenmiştik. Hatırlıyorsun değil mi? Zaten kampın en önemli özelliklerinden bir tanesi ne biliyor musun?
Biz burada öyle özellikler öğreniyoruz ki mesela burada olduğu gibi. O öğrendiğimiz özellikleri yeri gelecek dörtgenlerde, yeri gelecek çemberde, yeri gelecek aslında birçok konuda katı cisimde dahi kullanmış olacağız. Dik üçgen geometrinin bel kemiğidir. Bu cümlemi sakın unutmayın. Tamam mıdır? Şimdi bu arada benzerlik ve dik üçgen desek daha güzel olur. Zaten benzerliğe geldiğimizde de çok güzel sorular çözeceğiz. Şimdi 11 yazıyor, 7 yazıyor. DE bir birim. Burada BC ile BE'nin eşit olduğu verilmiş. BC'yi maviyle çizdim. BE'yi maviyle çizdim. Peki şöyle bir şey yapabilir miyiz? Ben mesela aslında BD'yi birleştirsem bak. BD'yi birleştirsem burada bir Pisagor yapabilirim. O Pisagor yardımıyla maviyi bulurum değil mi? Çünkü neydi hatırlarsan şuradaki Pisagor'un hipotenüsü ile hangisinin hipotenüsü ortaktır? Bak şuradaki dik üçgenin hipotenüsü ortak. Ortak hipotenüste ne yapıyorduk? 11'in karesi artı 7'nin karesi eşittir. Ortak hipotenüs olması eşittir'i sağlıyordu. 1'in karesi 6 BE'nin karesi. Bak yazalım. 11'in karesi artı 7'nin karesi eşittir. 1'in karesi artı BE'nin karesi. Zaten BE'nin karesi de BC'nin karesine eşit değil mi? Evet hocam eşit. Buradan ne gelir? 49 var burada. 121 var. Bak 121 artı 49. 1'i de karşıdan getirelim. BE'nin karesi. Peki 121'den 1 çıkarttım 120. 49 da 169. Hangi sayının karesidir? Bak tanıdık geldi. Her şey çok güzel geldi. Gördün mü? O zaman demek ki 169 13'ün karesi olduğuna göre BE uzunluğu 13'tür diyebiliriz. Sonra geldim bak şuraya 13 yazdım. Buraya da 13 yazdım. Sonra benden ne istemiş? DC'yi istemiş bak. DC, DC. Peki burada şöyle çizdik. Aslında burada bir dik üçgen var. Onu da senin için şöyle güzelce bir mavi renkle boyasam bak. Şöyle üzerimdeki tişört gibi oldu değil mi? Bak. Pişti olduk bak. Görüyor musun? Üçgende pişti oldum ya resmen. Bakayım. Evet, üçgende pişti olmuşum. O sanki biraz daha böyle açık renkli. Neyse. Bak burada ne yapacağız arkadaşlar? Dik üçgende Pisagor teoremi yapacağız. 7 var. Aa, Mehmet Hoca'nın lafı geldi bak. 7 24 her 7 24 açık üçgen değil mi? 7 24 25 üçgeninde özel üçgenlerden ne yaptık? Hipotenüsü 25 bulduk. 7 24 25. Şıklara baktığımda DC de nedir? D seçeneğidir. 6. soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Çok güzel 6 soru bizlerle birlikteydi. Umarım verim almışsındır. Şöyle güzelce kapanış yapalım. Peki şunu sormak istiyorum. Sen kampa başladın, sorular çözüyorsun. Şimdi en başta geometrisi temel seviyede olan arkadaşlara sesleniyorum. Ne kadar çok geometri sorusu çözerseniz aslında hayatınıza ne kadar çok geometri katarsanız desem daha güzel olur. Çünkü şöyle düşünün. Unutmamanız için gündelik hayatta nasıl arkadaşınızın ismini unutmuyorsunuz, çevrenizdeki insanlarla çevrenizdeki herhangi bir bilgiyi unutmadınız. Neden unutmuyorsunuz? Çünkü yan yana olduğunuz için veya her gün gördüğünüz için değil mi? O yüzden geometride ne yapacaksınız? Gün gün ilerleyeceksiniz. Yani geometride her gün en az bir test soru çözülecek veya çözdüğün soru tekrar edilecek. İşlediğin konu tekrar edilecek. O yüzden bu tekrarlarımızı kesinlikle yapalım. Anlaştık mı? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.